Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk karşıtı lobilerin S dört yüz mektubuna tokat gibi yanıt. Rus basınında dikkat çeken analiz. Ukrayna krizi Türkiye ve Rusya'yı yakınlaştırıyor. NATO'nun başı ağrıyacak. Ukrayna Devlet Başkanı'ndan Türkiye ile anlaşma sinyali. Doğu Türkistanlı dernekler Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne hangi konuda çağrı yaptı? Roketsan'ın geliştirdiği sistem göz dolduruyor. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türk karşıtı lobilere Amerika Birleşik Devletleri'nden tokat gibi yanıt. Türkiye önemli bir müttefik. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türkiye karşıtı lobiler, Türkiye ile olan ilişkilerin askıya alınması, mevcuttaki işbirliklerinin sonlandırılması ve S dört yüz konusu nedeniyle yaptırım uygulanması konusunda A B D Dışişleri Bakanlığı'na mektup gönderdi. Mektuba Amerika Birleşik Devletleri'nden tokat gibi bir yanıt geldi. A B D Dışişleri Bakanlığı Yasama Kongre İlişkilerinden sorumlu Müsteşar Yardımcısı Naz Dorukoğlu imzalı açıklamada, tartışmalı F on altı ve S dört yüz konuları ile ilgili değerlendirmede bulunuldu. Türkiye karşıtı lobicilere hitaben yazılan cevap mektubunda Dorukoğlu, bakanlık önerilen satışı inceleme sürecinin henüz başında, onaylama bir kongre bildirimi gerektirecek ifadelerini kullandı. Dorukoğlu, A B D Dışişleri Bakanlığı'nın Ankara'nın S dört yüz satın alma kararına yönelik güçlü itirazımızı üst düzeylerde sürekli olarak dile getirdiğini ifade ederken şunları söyledi. Dışişleri Bakanlığı tüm savunma ticaret ortaklarımızla birlikte A B D ihracat kontrol yasalarını uygulamaya ve Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz alımına yanıt olarak Aralık iki bin yirmide uygulanan CAATSA yaptırımlarını uygulamaya kararlıdır. Türkiye ile A B D'nin birçok stratejik çıkarı paylaştığını belirten Dorukoğlu, Türkiye'nin uzun süredir bir NATO müttefiki olduğunu hatırlattı. Dorukoğlu, Ankara son zamanlarda Doğu Avrupa, Balkanlar ve Afganistan'dakiler de dahil olmak üzere ittifak misyonlarına önemli katkılarda bulunmaya devam ediyor. Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve işbirliğine dayalı savunma ilişkilerine verdiği destek, bölgedeki kötü etkinin önemli bir caydırıcısı olurken, Türkiye'nin faaliyetleri Orta Doğu, Afrika ve Orta Asya'daki birçok çabamıza yardımcı oluyor, dedi. Rus basını, Türkiye ve Rusya arasındaki yakınlaşma NATO'nun başını ağrıtacak. Rus basını, Türkiye ve Rusya'nın birçok konudaki ciddi anlaşmazlıklarına rağmen Ukrayna krizinin iki ülkeyi yakınlaştırdığını ve bu durumun NATO'nun başını ağrıtacağını yazdı. Batı'nın güvensizliğinin de Türkiye'yi Rusya'ya yaklaştırdığı belirtildi. Amerikan haber sitesi Business Insider'da çıkan bir analizin de aktarıldığı makalede şu ifadeler kullanıldı. Türk ordusu NATO ülkeleri arasında en büyük ikinci ordudur. Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'ne göre Türk ordusunda iki yüz altmış bini kara kuvvetlerinde, elli bini hava kuvvetlerinde ve kırk beş bini deniz kuvvetlerinde olmak üzere üç yüz elli beş bin kişi görev yapıyor. Ayrıca Türkiye'de jandarma ve sahil güvenlikte görev yapan yüz elli yedi bin kişi bulunuyor ve son olarak üç yüz yetmiş dokuz bin yedek asker daha var.
Türkiye'nin konumu Rusya'nınkine benziyor. Küresel güvenlik alanında Amerikalı bir uzman olan Benjamin Brimelow, Business Insider için bir makalesinde bu konuyu gündemine aldı. Türk-Rus ilişkileri Putin'le de iyi kişisel bağları olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katkılarıyla önemli ölçüde gelişti. Business Insider, iç siyasetin katılığının iki ülkeyi daha da yakınlaştırdığını belirtiyor. Avrupa bürokrasisinin kendisi Ankara'yı Moskova'nın kollarına itmek için çok şey yaptı. Bu, Türkiye'nin Avrupa ile ilişkilerinde gerilimi ve Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği sorununun çözümünün dondurulmasıdır. Benjamin Brimelow'un yazdığı gibi, Türkiye, Rusya'nın son zamanlardaki eylemlerinden ve hırslarından hiçbir şekilde tamamen memnun değil. Çok fazla çözülmemiş ve çözülemez çelişki var. Bunlar Kırım'ın mülkiyeti, Suriye, Libya ve Yemen'in savaş sonrası geleceği konusunda taban tabana farklı pozisyonlar. Ayrıca Türkiye, Rusya'nın Karadeniz ve Akdeniz'deki artan etkisinden endişe duymaktadır. Business Insider, Rus-Türkiye ilişkileri rekabet ve ortaklık arasında gidip geliyor gibi görünüyor. Ancak Karadeniz, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki çatışan çıkarları bu ilişkinin hızla çatışmaya dönüşme potansiyelini gösteriyor, diye belirtiyor. Business Insider, önde gelen Amerikan askeri düşünce kuruluşu RAND'dan siyaset bilimci Stephen Flanagan'dan alıntı yapıyor. Ankara hem Rusya'nın hem de Batı'nın artan etkisinden eşit derecede memnun değil. Flanagan, Türkiye'nin Türk boğazlarında baraj kurulmasına veya karasuları boyunca büyük çatışmalara yol açacak bir askeri krizden fayda sağlamadığını söyledi. İsmi açıklanmayan birkaç Türk yetkili, savaş gemilerinin İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'ndan Karadeniz'e geçişine, Türkiye'nin başka ülkelerin müdahalesine müsamaha göstermeyeceğini beyan ediyor. Rus gemilerinin hareketine kısıtlama getirmek isteyen A B D ve NATO'nun saldırgan taleplerine Türkiye bu şekilde tepki verdi. Aynı zamanda Amerikalılar bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan Boğazların statüsüne ilişkin Montreux Sözleşmesi'ni manipüle etmeye çalıştılar. Türk diplomatlarının ve generallerinin öfkelerini alenen ifade etmemiş olmaları garip. Bu, Ankara'nın Moskova ile Batı'nın bölgedeki çıkarları arasında denge kurmak zorunda olduğunun kanıtıdır. Carnegie Orta Doğu Merkezi uzmanı Mark Pierini, Türkiye'nin Akdeniz havzasındaki NATO askeri manevralarına doğrudan katılmaya hazır olacağından şüphe ediyor. Türkiye ayrıca ekonomik bağları giderek artan Moskova'dan gelebilecek olası bir baskıdan da korkuyor. Rusya'nın sınırlarını turistlere kapattığı ve Türk mallarının ithalatını yasakladığı iki bin on beşteki Türkiye karşıtı yaptırımları hatırlamak yeterli. Pierini, bir başka baskı aracının da Rus birliklerinin Türklere karşı sert bir tavır aldığı Suriye olduğunu yazıyor. Türkiye, Moskova ve Washington'un pozisyonunu dikkate alarak birçok açıdan Suriye'nin kuzeyindeki illerde yeni bir askeri operasyon yürütmeyi reddetti.
Rusya ayrıca NATO'daki iç çelişkileri de çok etkili bir şekilde kullanıyor. Ankara'ya Rus S dört yüz füzelerini satmayı başardı ve böylece gelecekte Amerikan yapımı Patriot sistemlerinin satışını engelledi. S dört yüzün satışından sonra Amerikalılar Türkiye'den planlanan satış ve en az yüz F otuz beş hayalet avcı uçağının konuşlandırılmasından vazgeçerek Türk karşıtı yaptırımlar uyguladılar. Ama bu sadece Rusya'nın avantajınaydı. Pierini, Rusya ve Türkiye'nin füze savunma alanındaki ilişkileri açıkça güçlendireceğini yazıyor. Ayrıca uzman, Ankara'nın iki ülkenin potansiyel rakip olduğu coğrafi bölgelerde işbirliğini genişletme lehine bir seçim yapacağından emin. Bu Libya, Mali gibi Sahra altı Afrika ülkeleri. Rusya, Türkiye'yi Batı karşıtı bir yörüngede ilerlemeye zorlayacak. Ama Ankara'da buna pek direniş göstermiyor. Zelenski, bu hafta Türkiye ile serbest ticaret anlaşması imzalayacağız. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Ukrayna ile Türkiye arasında imzalanması beklenen serbest ticaret anlaşmasına dair açıklamalarda bulundu. Ukrayna Parlamentosu Genel Kurulu'nda açılış konuşması yapan Zelenski, hükümetin devletin finansal istikrar garantileri sağlamak için çalıştığını belirterek, güçlü ekonomik sinyal vermeye hazırlanıyoruz. Bu iki gün içinde Türkiye ile serbest ticaret anlaşmasını imzalamayı planlıyoruz. Bizim ekibimiz çalışıyor ve ben anlaşma sağlanacağı konusunda eminim, dedi. Ukrayna ile Türkiye arasında serbest ticaret bölgesinin kurulmasına ilişkin müzakereler iki bin on bir yılında başladı. Zelenski ile Erdoğan, Nisan iki bin yirmi birde yaptığı görüşme sırasında tartışmalı konuları şahsi denetleme altına alma konusunda anlaştılar. Zelenski, Rusya, Fransa ve Almanya ile yapılacak barış görüşmelerinin yeni turunun tarihine dair yakında anlaşmaya varılmasını umuyor. Zelenski, Ukrayna'nın silahlı güçlerini üç yıl içinde yüz bin kişi artıracağını da söyledi. Doğu Türkistanlı derneklerden Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne Çin hakkında soruşturma çağrısı. Doğu Türkistan'daki mağdurlarla hareket eden bazı dernekler, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Çinli yetkililer hakkında Uygurlara karşı işlediklerini belirttikleri suçlarla ilgili soruşturma açılması çağrısında bulundu. Doğu Türkistan Sürgündeki Hükümeti, Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği, Türk Dünyası Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği ile Türkiye'de yaşayan Uygur Diasporası, Zeytinburnu'ndaki bir otelde basın toplantısı düzenledi. Doğu Türkistan'da hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşunun yapıldığı programda Türkiye ve Doğu Türkistan Milli Marşları okundu. Türk Dünyası Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Genel Başkanı Halit Kanak, iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatlarının başlamasına birkaç gün kala Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Çin yetkilileri hakkında Uygurlara karşı işlenen suçlarla ilgili soruşturma başlatılması için çağrıda bulunduklarını söyledi. Mahkemeye Temmuz iki bin yirmiden beri konu hakkında delillerin üç dosya halinde farklı tarihlerde sunulduğunu ifade eden Kanak, Toplanan kanıtlara göre iki bin on altı iki bin on sekiz yıllarında Tacikistan'dan sınır dışı edilen Uygurların sayısında hızlı bir artışın olduğunu ve orada yaşayan Uygurların nüfusunda yüzde seksen beş oranında bir azalma olduğu tespit edilmiştir. Tacikistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Kazakistan'da derinlemesine yapılan bir saha araştırmasında toplanan veriler konuyu doğrular niteliktedir, dedi. Roketsan tarafından geliştirilen sistem T S K'nın gücüne güç katacak. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, geliştirdikleri K İ D'ye monteli Cirit silah sisteminin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tanksavar birliklerinin gücüne güç katacağına inandıklarını ifade etti. İkinci, taktik füze silah sistemi K M C'nin tamamen yerli ve milli imkanlarla Roketsan ailesinin üyesi Türk mühendisler ve teknisyenler tarafından geliştirildiğini söyledi. Sistemin özelliklerine ilişkin ikinci, şu değerlendirmede bulundu. K M C silah sistemi yüksek hareket kabiliyeti, üç yüz altmış derece dönüş özelliği ve araç içerisinden kontrol edilebilen stabilize taret sistemiyle sabit ve hareketli hedeflere karşı atış yapabilmektedir. Yine yerli ve milli imkanlarla geliştirilen UMTAS, L-UMTAS ve Cirit gibi yüksek hassasiyete sahip ve tahrip gücü yüksek tanksavar füzelerinin bir arada kullanılabiliyor olması, sistemimizin çarpan etkisi yaratan önemli kabiliyetlerden biridir. İnanıyoruz ki geliştirdiğimiz bu sistem, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin korkusuz tanksavar bölüklerinin gücüne güç katacak. Roketsan'ın verdiği bilgilere göre tanksavar bölüklerine ilave yetenek kazandırma amacıyla başlatılan K M C silah sistemi projesi, UMTAS, L-UMTAS ve Cirit füzelerini atabiliyor. Proje kapsamında Konya Karapınar'da icra edilen muayene ve kabul atışında belirlenen hedefler başarılı bir şekilde vuruldu. iki bin on dört yılında kalifiye edilen K M C silah sistemi bugüne kadar hem kara hem de deniz platformlarında başarıyla entegre edilerek test edildi. Sistem hem durarak hem de hareket halinde atış yeteneğiyle UMTAS, L-UMTAS ve Cirit füzelerini yüksek vuruş gücüyle ateşleyebiliyor. Sistem ayrıca kullanıcısına farklı konfigürasyonlarda atış kabiliyeti sunuyor. Sistem hem lazer hem de I I R güdümlü üç farklı tipteki füzeyi atabiliyor. Stabilize tareti sayesinde kırk kilometre hıza kadar hareket halindeyken atış kabiliyeti sağlayan K M C silah sistemi, kullanıcıya sekiz kilometre menzile kadar yüksek vuruş kabiliyeti sunuyor. Bu sistem ayrıca üzerinde taşıdığı yüksek teknoloji ürünü elektrooptik sistemle yirmi kilometre menzile kadar da keşif ve gözetleme faaliyeti yürütebiliyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.